Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bizler de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugünkü durağımız Gaziantep Nizip. Gaziantep Nizip'te mermer sektöründe faaliyet gösteren, kurulduğu günden itibaren sektörün lider firması olmayı başarmış ve çalışmalarıyla bir marka haline gelen Melek Mermer'e konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Sayın Bekir Dertli ile beraberiz. Bakalım Bekir Bey sundukları hizmetler, faaliyet alanları ile ilgili bize ne gibi değerli kıymetli bilgiler aktaracaklar. Bekir Bey merhabalar.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok teşekkür ederiz. Bizler de çok iyiyiz Bekir Bey. Her şeyden önce bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bekir Bey, burada uzun yıllardır Gaziantep Nizip'te mermer sektöründe faaliyet gösteren bir firmayız. Çalışmalarımızla, hizmetlerimizle, sektörümüzde marka olan bir kurum olarak buradaki faaliyetlerimiz ve çalışmalarımızdan bahsetmeden önce tüm Türkiye ekranlarında bizleri izleyen değerli izleyicilerimiz adına biraz sizleri tanıyabilir miyiz?
1956 Nizip doğumluyum. İlkokulu, ortaokulu, liseyi Nizip'te bitirdim. Yüksekokulu Ankara'da tamamladım. Ondan sonra yurdun belirli yerlerinde görev yaptım. Tekrar tayinim Nizip'e çıkınca tek maaşlıydım. Tek maaştan yaşam koşullarının biraz zor olacağını anlayınca ikinci bir iş yapma ihtiyacını duydum. İkinci bir işte nasipte bu varmış. Baba mesleğidir. Buna devam ettim.
Yani babadan aldığımız bayrağı daha ilerleri taşımak amaçlı olarak bu sektörde çalışmalarımıza başladık diyebiliriz. Evet. Peki Bekir Bey, her şeyden önce sektör zor bir sektör. İş hayatı gerçekten zor. Burada faaliyetlerimizi uzun yıllardır sürdürüyoruz. Bu başarıyı nasıl yakaladık? Yani bir sektörde ayakta uzun yıllar kalmanın, başarının sırrı nedir?
Dürüst olmak birinci planda gelir. İkinci, işini severek ve temiz olarak yapacaksın. Üçüncüsü, güven vereceksin insanlara.
Değil mi? Her şeyden önce dürüst, güven diyoruz ve bu kapsamlar altında uzun yıllar ayakta kalmayı sağladık diyoruz. Peki biraz sizlerden Melek Mermer'i tanıyabilir miyiz? Çalışma alanlarımız ve faaliyetlerimiz nelerdir?
Çalışma alanlarımız sadece mezar üzerine. Başka sektörde çalışmıyoruz. Bu sektörde de dediğim gibi bizi kendimizi idare edecek kadar, tabii bütün dönem mesela kış dönemimiz bizim zayıf geçer.
Evet.
Fazla havanın soğukluğundan dolayı, dondan dolayı çalışamazdık. Ama yazın günü dediğim gibi ekonomi de yer rayında giderse bizim sektör çalışır.
Değil mi? Peki son olarak Bekir Bey, tüm Türkiye ekranlarında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize Gaziantep Nizip'ten Melek Mermer olarak neler aktarmak istersiniz?
Vallahi gençlere, çocuklara mezarlıklara götürmeyi öğretmek lazım. Neden dersen, hiç olmazsa bizimkilerine de onlar gelsin derim.
Değil mi?
Evet, evet.
Herhalde bunun üzerine farklı bir şey söyleyemeyiz bizler de. Tekrar bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Melek Mermer'e ticari hayatında başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Gaziantep Nizip'te mermer sektöründe faaliyet gösteren ve sektörün lider firması olan Melek Mermer'den Bekir Bey ile beraberdik. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.